Merhaba sevgili akrepler. Bugün 6 Temmuz cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün maddi konulara karşı biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ortak kullandığınız kaynakları tamamen kendi tasarruflarınız doğrultusunda değerlendirmekten kaçının. Ortak kararlarda ortak hareket etmeniz gerekebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 6 Temmuz Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay İkizler burcunda ilerliyor. Ee, hareketli, enerjik, dışa dönük, iletişimin yoğun olacağı bir gün geçirebiliriz. İkizler burcundaki ay öğleden sonra 15.51'de Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars kavuşumları biraz ruhsal olarak sabırsızlık, stres, gerginlik yaratabilir. Özellikle ilişkilerimizde ani öfkelenmeler, birazcık tartışmaya yatkın enerjiler söz konusu olabilir. Temkinli olmamız gerekiyor. Özellikle İkizler, Yay, Balık ve Başak burçlarının daha dikkatli olması gerekiyor. Sakarlık ve kazalara da Ay-Mars kavuşumlarında daha yatkın olabiliriz. Ee, gün boyu ay boşlukta olacak. 15 sonra bu nedenle günün geri kalan kısmında günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olabilir. Yeni görüşmeler, anlaşmalar, alışverişler için e, şartlar çok e, olumlu görünmüyor. Sonuç almakta zorlanabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.